Ki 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 ko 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 gulu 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 kuvak vak. Ki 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 ko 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 gulu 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 kuvak vak. Ki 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 ko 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 gulu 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 kuvak vak. Ki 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 ko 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 gulu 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 kuvak vak. Şarkıyı böyle söyleyelim. La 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 la. Sonra da gel tempo tutalım. Param param pam pa. Elleri havaya kaldıralım. La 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 la. Sonra da gel tempo tutalım. Param param pam pa. Ki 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 ko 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 gulu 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 kuvak vak. Ki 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 ko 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 gulu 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 kuvak vak. Ki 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 ko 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 gulu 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 kuvak vak. Ki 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 ko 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 gulu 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 kuvak vak. Ve hadi tempo. Gel bakalım gel dans edelim. Dans edelim güneşe doğru. Yok yolumuzda yok ki keder. Yolumuz hep neşeye doğru. Söylesek ya hep bir ağızdan gülsün yüzler diye.
Sihirli Deney Saatimize hoş geldiniz. <laughs> Yine bir deney saatinde birlikteyiz çocuklar. Bugün çok eğlenceli deneyler hazırladım size. Bayağı sihirli, böyle şaşırmalı, bol şaşırmalı bir deney saatimiz olacak. Öncelikle size birkaç tane böyle deneylerden önce birkaç tane e, sihirbazlık gösterisi yapmak istiyorum. Kendi çapımda <laughs> yapmak istiyorum. Bakalım e, güzel olacak mı? Bakalım neler olacak. Öncelikle bir elmamız var. Elmayla bir e, elmayı uçurmayı deneyeceğim. Bakalım uçacak mı çocuklar? Evet, şimdi hep birlikte hokus pokus diyelim çocuklar. Bakalım elma uçacak mı? Hokus pokus. Bakalım. Evet. Aa, uçuyor. Evet, uçtu, uçtu. <laughs> Birincisi buydu. Evet çocuklar. İkinci e, sihirimize geçiyoruz. <laughs> Bakalım nasıl bir şey yapacağız. Şimdi bir tane boş bir poşetimiz var kağıttan. Kağıdımızın içine su koyacağız. Bakalım su daha sonra ne olacak? Evet. Evet. Bakalım su ne olacak? Hokus pokus su. Hah, döküldü ama. <laughs> Hepsi dökülmedi. Evet, sizce su nereye gitti? <laughs> Bu tam olmadı, neyse. Diğer sihirimize geçiyoruz. Hemen masamı temizlemem gerekiyor öncelikle. Bir tane daha sihir gösterim var size.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor.
Evet. İkincisi. Şimdi bir tane bardağımız var. Bir de paramız var. Parayı yok etmeyi deneyeceğim çocuklar. Bakalım olacak mı? Peçetemiz var. Peçeteyi bardağın üstüne kapatıyoruz. Daha sonra paranın üstüne koyuyoruz çocuklar. Bakalım para kaybolacak mı? Hadi hep birlikte bir hokus pokus diyoruz. Hokus pokus. Bakalım para kayboldu mu? Ah, para yok. <laughs> Şimdi hep birlikte parayı geri getirelim mi? Evet, parayı geri getiriyoruz şimdi. Hokus pokus. Para burada. Evet. <laughs> Paramız burada. Şimdi deneylere geçiyoruz çocuklar. Bunları hemen şöyle kaldırayım. Evet. Evet, deneylere geçiyoruz. Biraz ufak eğlendirmek istedim size. Evet, bir tane, iki tane peçete ihtiyacımız var. Bir tane kabımıza ihtiyacımız var. Boya kalemleri, bir de suya ihtiyacımız var deneyimiz için. Deneyimizin ismi e, suda renklenen balık deneyi. Bakalım suda nasıl de- renklenecek balıklarımız. Öncelikle e, bir deneyeyim ben size, bakalım olacak mı? Önce kabımızın içine suyu koyalım. Evet. Önce bir tanesine deneyelim. Bakalım balık suyun içine girince renklenecek mi? Bir, iki, üç. Renklendi. <laughs> Şimdi bunu nasıl yaptığımı öğreteceğim size. Bunu şöyle kenara koyayım. Bunun için gerekli malzemeleri saymıştım zaten. Bir tane peçetenin üstüne şimdi hep birlikte bir tane balık çiziyoruz. Evet, balık çizelim. Masayı temizleyeyim siz balık çizerken. Ben önceden çizmiştim. Peçetenin birine balık çiziyoruz. Ve ikinci peçetemize de <laughs> yine balığın üzerine koyup birazcık boyuyoruz. Evet. Farklı farklı renklerle boyuyoruz. Kuyruğunu boyayayım. Pembe yapayım.
Evet. Suda nasıl renkleniyormuş? Bu sihrimiz de bu şekilde. Evet, balığın üstüne bu, bu şekilde koyup boyadım. Ve bunu altına yerleştiriyoruz. Daha sonra, tabii suyumuz biraz renklendi ama yeni bir su yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Balık aslında renksiz gibi gözüküyor çocuklar. Sonra da suyun içine attığımız zaman renkleniyor. Evet. Şimdi küçücük ben buraları biraz toparlamam gerekiyor. Malzemeleri yerleştirmem gerekiyor. Ee, şimdi böyle size bir şeylerden bahsetmek istiyorum küçücük e, videodan önce. Ee, böyle sihirli sözcükler var çocuklar. Onları biliyor muyuz biz? Mesela teşekkür ederim. Ee, mesela günaydın birisine, iyi akşamlar demek ya da teş-, bir, bir şey, bizim için birisi bir şey yaptığına teşekkür etmek. Ee, bunlar sihirli sözcükler çocuklar. Ee, onlarla ilgili böyle küçük bir videomuz var. Siz onu izlerken ben de diğer malzemeleri hazırlayayım. Hemen döneceğim. <laughs> Görüşürüz.
Sınıfa geldik merhaba, çıkarken hoşça kal deriz. Bir şey isterken lütfen der, kullanırken izin isteriz. Sihirli sihirli sözcükler, kullandıkça büyülerler. Sihirli sihirli sözcükler, kullandıkça büyülerler. Yanlış bir şey yaptıysak hemen özür dileriz. Sınıfta her şeyi paylaşır, kullanınca teşekkür ederiz. Sihirli sihirli sözcükler, kullandıkça büyülerler. Sihirli sihirli sözcükler, kullan.
Evet, ikinci deneyimiz dans eden örümcekler. Şimdi örümcekler nasıl dans edecek bakalım. Ee, deney malzemesi olarak bir adet tabak, e, yedek olarak ikincisini de getir-, getirebiliriz. Ee, bir bardak su, tahta kalemi, e, yine peçetemiz de yanımızda dursun. <laughs> Suyla bol bol oynadığımız için peçete ihtiyacımız oluyor. Evet, öncelikle, e, tabağımıza örümcek çizelim. Tahta kalemimizle. Örümceklerin ayaklarını çizelim.
Bir tanesini bir deneyelim. Daha sonra başka bir şey daha yapacağız. Şimdi suyumuzu çok yavaş bir şekilde tabağın içine döküyoruz.
Şarkıyı böyle söyleyelim. La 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 la
Evet, örümcekler bakın kalkmaya başladı, hareketlenmeye başladı.
Elleri havaya kaldıralım. La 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 la. Sonra da yerden tutalım.
Ve biraz daha su koyalım. Evet, örümcek dans ediyor. Biraz üfleyerekten hareketlendirebiliriz. Üf-, üfleyerek.
Gel bakalım gel dans edelim.
Evet, dans ediyor örümcek. <laughs> Şimdi bir tane daha yapalım. Bu sefer renkli, rengarenk bir şeyler yapalım. Bir tane çocuk çizelim. Çöp adam çizelim. Saçlarını da çizelim. Dans etsin böyle saçları. Onun için biraz dik dik çiziyorum. Evet, eline de bir tane balon çizelim.
Son, iki, üç, dört.
Bakalım bu sefer dans edecek mi? Bazen deneylerde başarısız olabiliriz. Üzülmüyoruz, denemeye devam ediyoruz.
Şarkıyı böyle
Eğlenerek öğreniyoruz.
Sonra da yerden
Evet, şimdi yine yavaş bir şekilde suyumuzu döküyoruz.
Havaya kaldıralım. La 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 la. Sonra da yerden tutalım. Param param pa pa.
Evet, su biraz hızlı olduğu için çocuğun boyu kısaldı. <laughs> Bakın. Bunu da tabağımızı sallayarak dans ettirebiliriz, üfleyebiliriz. Evet, bakın. Oynuyor. <laughs> Şimdi yine birazcık ara isteyeceğim. O arada yine siz video izleyin. <laughs> Sihirli sözcükler. Bakalım nelermiş.
Aklımda güzel kelimeler, teşekkürler, iyi günler. Merhaba, güle güle, bunların hepsi dilimde. Aklımda güzel kelimeler, teşekkürler, iyi günler. Merhaba, güle güle, bunların hepsi dilimde. Haydi sen de söyle, söyle, söyle. Haydi sen de söyle, söyle, söyle. Mutluluk veren kelimeler, ihtiyaç duyar gönüller. Nasılsın, iyi misin? İnan sen de çok şekersin. Mutluluk veren kelimeler, ihtiyaç duyar gönüller. Nasılsın, iyi misin? İnan sen de çok şekersin. Haydi sen de söyle, söyle, söyle. Haydi sen de
Evet, şimdi de sihirli e, mum deneyimiz olacak çocuklar. Onun için e, deneyimiz demişim, pardon, etkinliğimiz olacak. E, bir tane A dört kağıdımız ya da resim kağıdımız, resim kağıdı olursa daha iyi olur. E, bir tane sulu boya, suyumuz, e, bir de, bir de e, mumumuz e, ihtiyacımız olacak. Bir de daha sonra örümcek yapacağız. E, örümcek için de e, oynar gözler ve e, pomponla e, şöyle lazım, yapıştırıcı ihtiyacımız. Öncelikle kağıda e, örümcek ağı çiziyoruz. Mumun arka tarafıyla bir tane örümcek ağı çiziyoruz.
söyle, söyle, söyle. Isıtır üşümüş kalpleri, söylersen güzellik.
Ay kırıldı.
Bunlar sihirli kelimeler, annen hep sana söyler.
Nasıl yapalım? <laughs>
Isıtır üşümüş kalpleri, söylersen güzellik. Bunlar sihirli kelimeler, annen hep sana söyler.
Evet, şöyle örümcek ağı çiziyoruz.
Haydi sen de söyle, söyle, söyle. Haydi sen de söyle, söyle, söyle.
Evet. Şimdi çocuklar fırçayı unuttum, çok özür diliyorum. Fırçayı alıp geleceğim.
Merhaba, güle güle, teşekkürler size de. Merhaba, güle güle, teşekkürler size de. Şimdi sen de söyle, söyle, söyle. Haydi sen de söyle, söyle, böyle.
Çok özür diliyorum. <laughs> Fırçayı koymuştum ama koydum sanıyordum, daha doğrusu koymamışım. Ee, mumla beraber çizdikten sonra örümcek ağını böyle şekiller çizelim hemen. Şöyle birazcık. Örümcek ağını biliyor muyuz? <laughs> Gördünüz mü hiç? Evet, şimdi boyalardan istediğimiz rengi alalım. Ben mavi almak istiyorum. Mavi alacağım. Ve kağıdımızı tamamen boyuyoruz. Kağıdımızı boyuyoruz. Bakın boyadıkça örümceğin ağı belli oluyor. <laughs> Fırçayı unutma. Evet, herkes boyasın bakalım.
Küçük asker, küçük asker ne yapıyorsun? Bana göster tüfeğime bakıyorum.
Tamamen kağıdımızı boyuyoruz.
Takıyorum kasketimi, giyiyorum.
Sihirli mum deneyi. Bakın örümcek ağı belli oluyor. Mumla çizdiğimiz kısımlar fark ettiyseniz boyanmıyor. Ama geri kalanlar boyanıyor. Boyamak da biraz zaman alıyor. Boyamalar nasıl gidiyor? <laughs> Evet, bitirmek üzereyim ben.
La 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 la
Evet, bu kadarlık şimdilik yeter. Bakın, mumla yaptığım, çizdiğim yerler boyanmadı. Diğer kısımlar boyandı. Şimdi bunun üstüne, örümcek ağının üstüne bir de örümcek yapalım mı? Bunun içine pompon, şönil, e, oynar göz ve yapıştırıcı, yapıştırıcıya ihtiyacımız olacak. Makasla da şönilleri keseceğiz. Bu bir kenarda kurusun. Bekleyelim birazcık.
Sağ elimde beş parmak, sol elimde beş parmak.
Evet, şimdi pompona öncelikli olarak ayakları keselim, örümcekleri.
Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Hepsi eder on parmak. Sen de istersen say bak. Say bak, say bak, say bak.
Bunları pompona geçiriyoruz. Şöyle kıvırıyoruz ayaklarını.
Elimde beş parmak, sol elimde beş parmak.
Bakın. Yine aynı şekilde tel kısmını geçirip
Say bak, dört, beş.
böyle kıvırıyoruz ayaklarını.
Dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş.
Üç bir tarafına, üç bir tarafına yapacağım. Teller kıvrılıyor. Evet, bu da oldu. Şöyle düzeltelim. Şimdi buna gözlerini yapıştırıyoruz. Yapıştırıcıyı gözlerin arkasına sürüp, oynar gözleri olmayanlar kağıttan ya da başka materyallerden göz yapabilirler. Evet, örümcek evine dönsün. Evet, bunu şöyle kenara alayım. Masamı temizleyeyim. Son deneyimize geçiyoruz.
Son deneyimiz için, son deneyimiz, ee, sihirli el deneyi. Malzemelerimiz oynar göz, e, yapıştırıcı, bir adet şişe. Şişenin alt kısmını velilerden, e, kesmelerini rica edeceğim. E, çocuklarımız kesmiyor. E, bir de uyarı yapma, yapayım bir de size. E, hani dene, bu deneyleri, e, evde tek başına yapmıyoruz çocuklar. E, bir büyüğümüz, bir anne babamız, velimiz olduğu zaman yapıyoruz. E, tehlikeli bıçakla, e, herhangi bir şeyle çünkü kesmemiz gerekiyor. Bunları siz yaparsanız, e, tehlikeli sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Onun için velilerimizden rica ediyorum. Ben, e, şişenin alt kısmını keserse bize üst kısmı lazım. Çok mutlu olurum. E, bir, e, bir kabımız içi su dolu olacak. Bir tane eldivenimiz, kalemimiz, e, oynar göze yapıştırıcı ihtiyacımız. Öncelikle suyumu kenara alıyorum. Şişenin üst kısmına eldiveni geçiriyoruz. Pardon, öncelikle şey yapacağız. <laughs> Eldivene göz yapıştıracağız. Önce eldivenin üzerine oynar gözlerimizi yapıştıracağız. Avucunun içerisine iki adet gözümüzü yapıştıralım. Siz isterseniz üç de olur. Size bırakıyorum. Sonra da gülen yüz, ağlayan, şaşkın, mutlu, nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Benimki gülüyor. Şöyle ağzını yapayım. Şimdi bunu hazırladık. Şöyle göstereyim size. Şişeye geçiriyoruz ağzını. Evet, şimdi kabımızı getiriyoruz çocuklar. Şu an parmaklar şişmiyor. Bakalım şimdi şişecek mi? Tabii gözler düştü. Yapıştırıcının biraz kuruması gerekiyor. Üfleyelim. Evet, şimdi şişemizi alıp suyun içine direkt batırıyoruz. Sizce bu eldiven şişecek mi? Parmaklar böyle dik duracak mı? Yoksa yine böyle mi duracak? Birlikte görelim, deneyelim bakalım. Suya üç dediğimde batırıyoruz. bir, iki, üç.
Evet, parmaklar bakın şişti. Peki bu nasıl oldu çocuklar? Şimdi bu şişenin içerisinde hava var. Ee, bu hava suya batırdığımız zaman yukarıya yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor ve parmaklara kadar gidiyor. Ama çektiğimiz zaman oradaki hava ne oluyor? Tekrardan şişeden aşağıya iniyor. Bu şekilde parmaklar şişiyor. <laughs> Evet, son deneyimiz, deneyimiz de buydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ufak tefek hatalarım olduysa e, affedin. Teşekkür ederim izlediğiniz için, katıldığınız için. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki deney saatinde görüşmek üzere. Görüşmek üzere, bay bay. İyi akşamlar. <laughs>